Merhaba sevgili Kova burçları, yükselen ve ay burcu Kova olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Siz sevgili Kova burçlarını neler bekliyor? Hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle ayırabilirsem Kova burçları için. Evet, böyle bir sessizlik, böyle bir yalnızlık, bu tarz bir enerji var arkadaşlar ama tabii ki bir bakalım. Kova burçları. Tılsım sekizlisi, değnek şövalyesi. Burada şey var sevgili kovalar. Önümüzdeki günler senin açından bak hayatınla ilgili sanki böyle biraz bir geri çekilip, tamam mı? Derlenmesi, toparlanması gereken ne varsa onlarla ilgili hem içsel anlamda hem fiziksel anlamda hem hayattaki belki de birikmiş işlerimiz, yoluna girmesi gereken işlerimizle ilgili böyle bir tek başına bir çabamız var gibi gözüküyor. Anlatabildim mi? Kendi başımıza bir şey yapmaya çalışmak. Mesela normalde sadece bir örnek vereceğim. Lütfen örneğe takılma. Bir arkadaş grubuyla normalde ders çalışıyorsunuz, kütüphaneye gidiyorsunuz ama sen diyorsun hayır ben evde tek başıma çalışacağım. Derlenmesi, toparlaması gereken bir konular var. Atıyorum tek başıma daha iyi yapabiliyorum. Tek başıma daha iyi anlıyorum. Aynı buna benzer bir enerji. Ya da çok koşuşturma içindeydim. Herkese zaman ayırdım ama kendi hayatımla ilgili toparlanması gereken şeyleri toparlamamıştım. Şimdi müsaadenizle ben biraz geri çekiliyorum ve bunları toparlıyorum. Kendin tek başına bir şeyleri ama hevesle, istekle, onu da söyleyeyim, şunu da yapacağım, bunu da yapacağım dediğim bir enerji. Hatta burada kiminiz için kendi işinizi kurmakla ilgili bir durum dahi olabilir. Buna karar vermekle ilgili bir durum dahi olabilir. Ama bunu severek ve isteyerek yapıyorsun. Ya da gerçekten senin açından olması gerektiğine inanarak yapıyorsun. Anlatabildim mi? Bunu yaparsam işler yoluna girecek. Bunu yaparsam halledeceğim. Hani böyle bir bilinçle yapıyorsun sanki sevgili kovalar. Hemen bir kart alacağım. Değnek şövalyesine. Kova burçları için. Tek başıma da hallederim. Hani böyle bir şey sanki. Kupa altılısı.
Burada bak sanki şöyle söyleyebilirim. Bu senin bir süreden beri hayalin olan bir şey ya da bir süreden beri yapman gerektiğine inandığın bir şey. Ha, şu vardır, boşanmışsındır, çocuklarının sadece tek başına bakmak zorunda kalırsın. Bak böyle bir çok spesifik örnek de olabilir. Kendini bu yolda belki yalnız hissedersin ama ben bunu yapacağım, edeceğim dersin. Çocukların varsa çocuklarınla ilgili bir durum olabilir ama daha genel bir enerji. Arkadaşlar bir şey var dediğim gibi, ortada bir sorumluluk var ama bunu isteyerek tek başına ve üstesinden gelerek hallediyorsun. Böyle bir durum var, kendini geri çekiyorsun ve ben bunu hallederim diyorsun sevgili kova burçları. Bu hayatında çeki düzen verilmesi gereken herhangi bir şeyle ilgili de olabilir. Kendimi iyileştireceğim, ruhsal anlamda şifalandıracağım. Buna artık bir el atmak lazım. Bir meditasyon yapayım, bir şey yapayım. Böyle bir durum da tabii ki olabilir. Ama tek başına bir şeyleri başarabilmek, ortaya çıkarabilmekle ilgili güzel bir süreç olacağını, verimli aynı zamanda bir süreç olacağını düşünüyorum sevgili kova burçları. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Büyük Arkana İmparatoriçe. Değnek altısı çok iyi. Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim sevgili kova burçları. Hiç hayatınla ilgili aklından ufak da geçiyor da olsa sakın bunu geçirme. Önümüzdeki günlerde seni geçmiş hayal kırıklıklarını sanki tamamen unutturacak. Al bu da hayal kırıklığı. Büyük Arkana Kule ile birlikte 6 sayısı önemli. Şunu diyor kartlar sana. Bir şeyler yıkılmış, dağılmış, elinden kaçmış olabilir. Hayal kırıklığına evet belki uğramış olabilirsin diyor sevgili arkadaşlar. Ama önümüzdeki günlerde bunun artık geride kaldığı, koskoca bak bir tekrar ayağa kalkma, dirilme, bolluk, bereket, verim, bak başarı enerjisi seni bekliyor diyor. Burada taşlar yıkılıyor, düşüyor gibi. Burada ise bak konfetiler var. Dolayısıyla böyle bir, diyorum ya, hayal kırıklıklarının bir konuyla ilgili bir başarısızlık enerjisinin tam tersine döneceği, bolluk, bereket enerjisine döneceği, başarı enerjisine döneceği bir süreç, ilerleyeceğin, bunun artık geride kaldığı ve ilerleyeceğin bir süreç olacak gibi sevgili arkadaşlar. Hemen bir kart alacağım kuleye. 6 sayısı önemli. Söylemiş miydim bilmiyorum.
Değnek üçlüsü. Bak görüyor musun? Bu ne biliyor musun arkadaşlar? Şöyle düşün. Belki de evet diyorum ya, bir kayıp, bir şey yaşadın. Hayatınla ilgili bir hayal kırıklığı yaşadın. Ama tekrardan hayatla ilgili umutlanabilmekle ilgili. Tekrardan ayağa kalkabilmek ve geleceğe bakabilmekle ilgili. Bu iş burada bitmemeli. 3 sayısı önemli. Bu iş burada bitmemeli. Benim daha farklı bir gelecek beklemeli. Daha farklı bir son beklemeli dediğin bir enerji. Bu kalp kırıklıklarından, onların yarattığı tereddütlerden çıkman belki zaman almış olabilir ama sen bunu aşacaksın sevgili kova burçları ve gerçekten de hayalini kurduğun, o beklediğin gelecekle ilgili başarı, bolluk, bereket, hayal kırıklığının etkilerinin ortadan kalktığı, konfetilerin yağdığı bir sürece doğru ilerleyeceğin, bak ilerlemek diyor arkadaşlar, ilerleyeceğin ve bu durumdan zaferle çıkacağın bir süreç olacak gibi gözüküyor. Güzel. Üçüncü sıraya bakalım. Yani sen bunu başaracaksın. Onu söyleyeyim bak. Hem doğurgan bir imparatoriçe, bolluk bereket, hem de bak başarı kartı. Ve o geminin o limana gelmesi. Çok güzel, çok çok güzel. Önümüzdeki günlerde hayatında çok önemli bir değişim, dönüşüm ve bu büyük bir değişim, dönüşüm, şansının dönmesi olarak özellikle ben bunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Şansının çok olumlu ve pozitife doğru döneceği, kader çarkının seni bir konuyla ilgili çok fazlasıyla etkileyeceği, hayatına çok güzel değişimlerin, dönüşümlerin, kaderin de etkisiyle birlikte geleceği bir süreç. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili olabilme ihtimali var. Bir yerden para çıkması, bir yerden iş bulmak, terfi almak, her halükarda dediğim gibi şanslı bir süreç ve bu şansla birlikte güzel bir değişim ve dönüşüm geliyor gibi gözüküyor. Bak bir sonraki seviyeye hazır olmak, görüyor musun? Özellikle tılsımı ilgilendiren konularda bir büyüme, gelişme oluyor. Ortak bu yolda çok güzel destekler alabilirsin ya da senin lehine olacak çok güzel ortaklıklara imza atabilirsin. İnsan ilişkilerinde özellikle ama yine iş, para, eğitim, kariyerde tılsım tılsım çok güzel karşılıklı etkileşimler, çok güzel paylaşımlar. Bir iş koyarsın ortaya, o iş karşı taraftan çok beğenilir. Anlatabildim mi? Böyle bir karşılıklı bir memnuniyet, büyüme, gelişme, ilerleme söz konusu olacak gibi, büyük dönüşümler olacak gibi sevgili kovalar. Şöyle düşün, bir yere stajyer olarak girip gel seninle iş sözleşmesi imzalayalım denmesi gibi adeta bir durum gibi gözüküyor. 3 sayısı açılımınızla ilgili çok önemli arkadaşlar. Hemen Tılsım Kralı'na bir kart alacağım.
Ha, bu tabii ki ev, hane, emlak, arsa, taşınmazlar. Bunlarla ilgili bir durumu da anlatır. Şöyle düşün. Kendi evin, yaşadığın evden çıkmak istiyorsun. Beğendiğin bir ev vardır. Emlakçı der ki gel hadi taşınabilirsin. Bak yine karşılıklı bir fayda, karşılıklı bir yarar sağlama. Burada bir şansının, talihinin dönmesi gibi de yine bir süreç olabilir arkadaşlar. Güzel bir dönüşüm geliyor. Bakar mısın? Tılsım beşlisi. Görüyor musun? Bak kıtlık, yokluk, dışarıda kalmışlık, ondan sonra başaramayacağım duygusu, param yok duygusu, terfi almıyorum, işim yok, gücüm yok. Bak böyle bir enerjiden kader çarkı ile birlikte bunun tamamen ortadan kalkıp, bak o kadar zıt enerjiler ki. İkisi de tılsım ama çok zıt enerjiler. Bak bu hatta biraz da şişman bir şeyimiz var burada. Kralımız var. Burada ise bak sanki fakir, yoksul bir enerji var. Bu enerjiden şu enerjiye geçeceğin çok güzel değişim ve dönüşümler geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok iyi. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Tılsım dokuzlusu, büyük arkana denge. Ha, kılıç sekizlisi. Burada şey var arkadaşlar. Özellikle duygusal hayatımızla ilgili ama tabii ki yine aklın direkt aşka sadece gitmesin. Burada bir tereddütümüz var. Ve bu tereddüt sebebiyle sanki bir tarafta duygular da var ama bir tarafta da bizi tereddüte sokan ve dolayısıyla bir sıkışmışlık, bir eli kolu bağlı bir çaresiz durum ve sanki o ilişkiden ya da o irtibattan, bağlantıdan olabildiğince kaçmaya çalışmakla ilgili bir süreç gibi düşün. Tek başınalığa, bağımsızlığa kaçmak gibi bir durum düşün. Böyle bir enerji. Daha hazır değilsin, daha zamanı gelmemiş, daha yani anlatabildim mi? Kendini açmaya sanki hazır değilsin ya da yüzleşmeye hazır değilsin. Herhangi bir duygusal dinamikle ilgili. Çünkü burada bu hazır olmamak böyle bir sıkışmışlık bak. Eli kolu bağlı olma, böyle bir durum var. Diyorum ya şartlar uygun değil diyorsun belki, ben hazır değilim diyorsun, böyle bir süreç. Ve kaçıyorsun sanki. Daha diyorsun zamanı gelmedi. Bak burada da çocukla iki tane çocuk kaçma kovalama oynuyor. Görüyor musun arkadaşlar? Böyle bir enerji. Bunu karşılıklı da biriyle yapıyor olabilirsin bu arada. Yani karşı tarafta kaçıyor olabilir. Sen de kaçıyor olabilirsin. Böyle bir aranızda dinamik de olabilir arkadaşlar. Hemen şu kılıç sekizlisine bir kart alacağım.
Sevgili kova burçları. Evet, güç. 8 sayısı çok önemli. 8, 8. Bir kart daha buraya. Kılıç üçlüsü. Evet. Burada bir şey var sevgili kova burçları. Ya arada bir kalp kırıklığı zaten zamanında yaşanmış ve şimdi iki taraf istemese bile birbirinden belki birazcık da gurur temelli olarak uzak duruyor olabilir. Ya da gelecekte kalbimiz kırılır korkusuyla özellikle yani karşı taraf hazır değil, sen aceleci değilsin, incinmemek adına gibi bir kaçış süreci bir süre daha devam edebilir biriyle aranda. Tekrar diyorum, illa aşk olmak zorunda değil. Ama böyle bir kaçış var. Ve kendini böyle bir dizginlemek var. Çünkü yapacak bir şey yok gözüyle bakılıyor sanki. Mantık ve duygular arasında bir kalmışlık var sanki. Ve bu bir süre daha sanki devam edecek sevgili kova burçları. Son sıraya bakalım. Büyük Arkana Adalet, Büyük Arkana Aşıklar, 3 tane Büyük Arkanamız. Şimdi burada arkadaşlar ben sana şöyle söyleyeyim. Aa, 3 tane Büyük Arkana ya. Burada sanki bu nasıl bir şey biliyor musun? Hayat sana bazı tecrübeler katıyor, bazı dersler veriyor. Bundan sonra seçimlerini yaparken, çünkü mahkeme büyük kararlardır, bir de üstüne üstlük aşıklar aynı zamanda seçim yapmak, tercih yapmaktır. Burada sen, hayat sana bir tecrüben, öyle bir farkındalık getiriyor ki, tamam mı? Bak bu iş bir şekilde lehine dönecek ama sanki seni zorlayarak, anlatabildim mi? Sana dersler vererek. Bir şekilde bunu başaracaksın, tamam. Kararlar belki de senin lehine dönecek. Sanki zorlu bir mücadeleden sonra bir hukuk mücadelesini kazanmak gibi düşün. Ama aynı zamanda da sana çok büyük dersler ve sınavlar da vermiş. Senin gözünü açmış, farkındalığını açmış. Ha, bundan sonra da bu hatayı da yapmam dediğin bir şey oluyor sanki. Tekrar diyorum, bu durumu bir şekilde lehine çeviriyorsun ama zor bela. Zor beladan kastım şu, çünkü hayat sana çok büyük dersler veriyor. Böyle bir süreç. Bundan sonra seçimlerimi böyle yapacağım. Bundan sonra şu siteden alışveriş yapacağım. Güvenmediğim, güven vermeyen sitelerden alışveriş yapmayacağım. Zar zor paramı kurtardım. Buna benzer bir enerji arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ve bu senin büyümen, gelişmen, ilerlemen, hayatının diğer sonraki evreleriyle ilgili seni sanki baştan böyle bir silkelemiş, tamam mı? Ama daha güçlü bir şekilde dönüyorsun. Böyle bir enerji. Hemen bir kart alacağım adalete.
Değnek yedilisi. Bak görüyor musun? Sanki zorlu gerçekten bir mücadeleden sonra geliyor bu. Diyorum ya, zor bela. Evet, onu bir şekilde atlatıyorsun ama ondan sonraki hayat yolunda yapacağın tercihlerde de sana çok şey katıyor bu tecrübe. Ve ondan sonra o tecrübelerle vereceğin kararlarda senin hayatına bak ilerleme, bolluk, bereket getiriyor sevgili kovalar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.